Cevap versenize. Sana ve kız kardeşim.
Senin bu kadar güzel.
Sakın.
Netlik Ayarı'ndan merhabalar. Bu hafta iyi bir oyuncuyu konuk ediyoruz, Kerem Fırtına'yı. Kerem, hoş geldin.
Teşekkür. Hoş bulduk Şenay. Teşekkür ederim.
Moda sahnesinde yeni bir tiyatro oyunuyla tekrar oyunculuğa döndün diyeceğim.
Doğru.
Hizmetçilerle, Jean Genet'in.
Evet.
Şimdi biraz hani baktım ben, tabii tiyatro kısmını çok şey yapamadım ama en azından 5-6 yılı vardır tiyatro yapmadığın diye düşünüyorum.
Var. Var.
Dizi ve film de yok epey zamandır.
O da öyle. Evet.
Dolayısıyla şimdi ne oldu da seni tekrar hani ya artık bir şey yapmalı kısmına yani öyle hissettin bu oyunda? Hani bu oyun kendisi mi hissettirdi yoksa sen zaten artık yeniden bu hani işime döneyim artık yeter bu kadar <laughs> dediğin hangi noktada buluştu, çakıştı şeyler, biraz onu merak ettim.
Aslında bir karar vermemiştim. Uzak kalmak için de bir karar vermedim oyunculuktan. Biliyorsun malum aktif politikayla ilgilendim bir dönem. O süreçte hal öyle olunca piyasadan uzak kalıyorsun. Aktif politika yaptığın siyasi partiyle de ilgili olarak tabii ki yalıtılıyorsun. Normal bir sonuçtu o. Sonra görevlerimden iznimi istedim bir süre. Çünkü yoruldum, epey yoruldum. Gerçekten stresli bir süreç. Ondan sonra aslında Ali Kemal Çınar'ın, Genco'nun yönetmeni, onun yeni bir filmi var.
Ha, doğru. Henüz görmedik ama var, evet.
Evet, evet, Valahi Boşluk isminde. Çünkü uzun süredir çekiyoruz aslında onu. Sanırım 1,5 sene oldu. 4-5 kere Diyarbakır'a gittik, çektik. Sonra ben tabii aktif politikayla ilgilenirken de İstanbul'a her geldiğimde Moda sahnesinin oyunlarını sektirmeden takip ediyordum. Hemen Kemal hocama yazıyordum. Biletimi ayırtıyordum. Gidip izliyordum oyunları. Kemal Hoca'yla da her oyuna gittiğimizde ya da daha öncesinde, çıkışında, sonrasında bir sohbetimiz oluyordu mutlaka. Sonra bir gün ansızın Kemal Hoca aradı. Bizim de filmimiz bitmişti Ali Kemal Çınar'la. Çekimleri bitmişti. Artık onun montaj süreci de bitmek üzere. Sonra Kemal Aydoğan, Jean Genet'in hizmetçilerini yapacağım. Senin oynamanı istiyorum. İşte Yılmaz Sütçü ve Dilan Düzgüner'i düşünüyorum diğer rollerde deyince. Ben hemen kabul ettim.
Peki metni biliyor muydun? Sen hani Jean Genet'i biliyorsundur muhtemelen de.
Çok eskiden yani birçok aslında kadim metni çok erken okumuşuz Şenay. Ben şimdi okuduğumuz birçok kitabı yeniden okuma ihtiyacı hissediyorum.
Ha.
Çünkü ne bileyim biraz öyle bilirsin yani solcu öğrenci olunca Başucu kitaplarını hemen böyle 18 yaşında, hatta lisedeyken 15-16 yaşında,
Tabii yani üniversite bitene kadar bitmiş oluyor bütün o temel <laughs> temel veriler.
evet, görev gibi okuman gerekiyor. Öyle olmuyor. O algı şimdiki algımızla aynı değil. O yüzden böyle bir etkisi ve böyle bir fikriyat yoktu kafamda tabii ki.
Ama şimdi Hizmetçiler yani tabii ki yani yazarın bütün metinleri hemen hemen öyle ama Hizmetçiler böyle bir işte döneminde çığır açıcı bulunmuş, birçok açıdan yorumlanmaya müsait. Dolayısıyla bu hani mesela Kemal Aydoğan'ın sana gelişinde seni heyecanlandıran ya da hani bu işe ikna eden şeyi neydi? Yani sana sunduğu, çünkü bambaşka yorumları da var aslında. Hani şu an YouTube'da bile yayınlanmış vaziyette 3-4 tane versiyonu var.
Evet.
Geçmişte de çok oynandı. Sizin ya da Kemal'in ele alma biçimi, seni ikna ediş biçimi.
Ben Jean Genet ile Kemal Aydoğan buluşmasını çok mühim buluyorum. Oradan çok umutluydum zaten. Genet'in metinleri dediğin gibi sert metinler, itici metinler, antipatik metinler. İnsanın kendisini içinde rahat hissedeceği metinler asla değil. Kemal Aydoğan da bu durumları provoke etmeyi seven bir insan. Dolayısıyla aslında o çıkacak olan huzursuzluğa taliptim ben de. O yüzden öyle bir ikna süreci de olmadı. Hevesle kabul ettim söylediğine. Zaten Kemal Aydoğan'ı çok eskiden beri takip eden bir izleyicisiyim ben. Onunla çalışmayı çok istiyordum. Bence benim için de içgüdüsel bir teklifti onun bana yaptığı bence. Çünkü o beni bir yerde izlemişliği yoktu Kemal Aydoğan'ın. O yüzden önemli bir buluşma olacağı, benim için heyecan verici bir buluşma olacağına emindim. Öyle de oldu.
Şimdi Moda sahnesinde bu yıl Macbeth'te de yine bir yani mesela bildiğim atanmış kimlik rollerinin değiştirildiği bir yorum var.
Evet.
Burada da zaten aslında yazarın da öyle bir talebi olduğuna dair de ifadeler yer alıyor. Siz de başka söyleşilerde bahsetmişsiniz.
Evet.
Hizmetçi rollerini kadın, erkeklerin oynamasını arzuladığına dair ifadeler de var. Yani o biraz hani Moda sahnesinin bu yakın dönem konseptine de uyan ama oyunda da çok işlevli hale gelen bir şey. Biraz şöyle ilerleyelim. Mesela siz kurarken nasıl düşünmüştünüz Kemal Aydoğan ve diğer oyuncu arkadaşlarla, Yılmaz Sütçü ve Dilan'la birlikte? Ben de izleyici olarak onu nasıl aldım biraz belki böyle şey yapabilir. Çünkü ben çok taze izledim.
Çok merak ediyorum aslında.
Evet.
Çok da konuşamadık oyun çıkış seninle.
Dolayısıyla hani sizin kafanızda kurduğunuz şey nasıldı?
Hep istediğimiz şey aslında cinsiyetlere dikkat çekilmemesiydi. Tüm arzumuz ve motivasyonumuz buydu. Ortada çok ciddi bir sınıf kini var. Ciddi bir eleştiri var. Hem patron dünyasına hem hizmetlilerin olduğu dünyaya da aslında. Biz burada özellikle Türkiye'de günümüzde kadının uğradığı zulüm, kadının uğradığı şiddet aşikar, tartışmasız bir konu. Burada biz sınıf kininden durumun taşmamasını istiyorduk. Eğer hizmetçileri kadın karakterler oynasaydı muhtemelen zaten dediğim gibi tekrar Türkiye özelinde daha belirgin olan kadına şiddet durumunu gölgesinde kalabilirdi sınıf kini. Aynı şekilde mesela bazı izleyicilerimizden çok güzel olmuş, işte Kemal Hoca çok iyi düşünmüş hizmetçiler rollerini erkekler oynatmakla. Keşke hanımefendiyi de erkek oynasaydı. Bence o zaman da çünkü şimdi patronlar da yani zulmeden tarafta erkek. Orada da kadının oynaması bence yine durumu cinsiyetlerden kurtarıp o sınıf kininde tutan bir hale sokuyor. O yüzden ve çok ilginç, gerçekten hala hiçbir yerden bu konuyla ilgili övgü ya da yergi almadık. Yani kimse rolleri, kadın rollerini erkeklerin oynamasıyla ilgili daha ona dikkat eden olmadı. Bunu istiyorduk zaten yani. Ortadaki o sert mücadele haline, o eleştirel halinde kalmasını istiyorduk. Öyle de kaldı.
Evet, ben o kısmı da özellikle, çünkü bir süre sonra artık hani hizmetçilerin cinsiyetinin ne olduğu meselesi ilk 5 dakikada kendini kaybettiriyor ve anonim hale geliyor.
Harika.
Bunda şeyin de payı çok yüksek. Mesela kadın rolü yapan erkekler değil.
Hı hı.
Kadın gibi davranan erkekler değil. Ara ara belki hani efeminen sesler, efemine sesler, efemine davranışlar olsa bile hani bir o kadar da yine erkek sesleri, erkek davranışları da oluyor. Dolayısıyla bütün bunların birbirine karıştığı, hani kadın rolüne bürünmek yerine hizmetçi rolüne bürünmüş olmaları o görsel şeyi bir anda kaybediyor aslında ortada.
Evet. Evet, hizmetçi kostümleriyle hizmetçi rolünü oynayan iki erkekten bahsediyoruz aslında. İşte benim sakallarım, bıyığım var yani oyunda.
Evet, hani böyle bir makyaj yok, peruk yok.
Yok, hayır, evet.
Hatta açılışta işte Yılmaz Sütçü aslında hani makyajla ve şeyle duruyor ama onun bir kurmaca olduğunu anladığımız yerde zaten kendi bedensel formuna tekrar dönüyor ve hikaye oradan devam ediyor.
Evet. Evet, hanımefendi rolünü canlandırmakla ilgili o makyaj ve kostümü.
O bu Evet, hani başka bir rolde olduğu için orada rol yapıyor işte.
Evet, doğru.
Dolayısıyla orada makyajlı vesaire ama rolden çıkıp gerçek karakterini, yani hizmetçi karakterine büründüğünde zaten bizim gördüğümüz formunda makyajlar siliniyor.
Hı hı. Evet. Makyajlar siliniyor yine.
Evet. O bakımdan çok işlevsel gördüm. Ama sonra çıktıktan sonra şunu fark ettik. Bu aslında mesela bir oyuncu için çok Sınırları zorlayan da bir şey bence. Hani belki hani tabii ki bana düşmez ama sen şimdi bir oyuncu olarak kadın rolü oynamak daha kolay gelebilir.
Estağfurullah. Doğru.
Yani hani sana bir kadın rolü yazılmış olsa ya da bir kadın rolünün altında kalsan perukla, makyajla hani etrafta bir sürü kadını gözlemleyip ailen hani bir şey çıkartabilirsin ve oynayabilirsin ama kimliksiz bir rol oynamak çok daha böyle hani o bakımdan o mesela nasıl bir deneyimdi onların mesela hem senin hem diğer rol arkadaşlarının o rolleri çıkarma süreçleri nasıldı?
Evet, kesinlik yok. Bizde evet.
Çünkü çok zor bir şey bir taraftan da.
Evet. Biz de fevkalade zorlandık Şenay bu konuda. Kemal Hoca'nın dediğine göre zaten Moda sahnesinin en uzun prova dönemini geçirmiş bir oyun Hizmetçiler. Biz 9 hafta prova yaptık. 10. hafta yani 9,5 hafta çok yoğun bir çalışma kamp gibi geçti. Hem yaptığımız okumalarla hem fiziksel çalışmalarımızla gerçekten 9,5 hafta, 10 hafta sahnede yattık diyebilirim. Öncesinde de yazın teorik olarak çalıştık işimize. Tam dediğin gibi çok kaygan bir zemindi bizim için. Elimizde kılavuz olarak takip edeceğimiz net bir durum olmaması epeyce zorladı bizi. Ama iyi bir yönetmenimiz var. İyi bir çeviri var elimizde Ayberk Erkay'ın. İyi bir metin var Jean Genet'in. Biz de çok istekliydik yani. Dilan da, Yılmaz da, ben de çok azimliydik. O yüzden yani zorlandık. Bu zorlanmadan da hoşlandık. Çok severek zorlandık diyebilirim yani.
Ya seninki bir de tabii hani şimdi oyunculukta nasıl belki bisiklete binmek gibidir hani böyle bir süre bir nedende yapamayıp tekrar gelince hani ama bisiklete binmek gibi olsa bile kondisyon diye de bir şey var. Hani da böyle daha öncesinde bisiklete binip 10 kilometre giderken bir anda aslında yeniden böyle zorlu bir şeye girmek o challenge o sen yaşandı mı?
Doğru. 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 Yaşandı. Yaşandı, yaşandı.
<laughs>
Tabii yaşandı. Ben burada ama çok hazırdım. Yani bu zorluğa çok hazırdım Şenay. Kabullenmiştim zor olacağını. Çok o yüzden Kemal Hoca'ya, sahneye, bu çalışmalara teslim olmakla ilgili duygusal açıdan hiçbir barajım, duvarım yoktu. Bütün bu sürece burada ne kadar zorlanacağım, ne kadar yıpranacağım, ne kadar kendimi vermem gerekiyor hepsine tamamdım. Belki o yüzden zorlanma kısmı keyifli geçti diyebilirim. Yani zorlanmadım demek çok saçma olur, gerçekçi de olmaz. Ama çok keyifli zorlandım diyebilirim.
Peki bir
Açıldı sonradan da açıldım yani. Hani tabii ki.
form tuttun.
Yani şöyle hiçbir şekilde Kendimi geri itmeyeceğimi bu konuya emindim yani. Hani zorlanıp yılmayacağıma emindim. Mecbur olduğumu da biliyordum yılmamaya. O yüzden burası benim için bir tedirginlik ya da tereddüt alanı olmadı hiçbir zaman. Yani evet, kondisyonum şu an düşük olabilir, uzakta kalmış olabilirim, belli şeylerden çekiniyor olabilirim, metin zor olabilir, roller radikal ve zor olabilir ama ne yapayım dedim yani. Yani bunu yapacağım. Bu konuda çok kararlıydım. Çok güveniyordum Kemal Aydoğan'a da. O yüzden bu kısmında en azından duygusal tereddüt ya da böyle yılgınlık gibi duygular yaşamadım diyeyim. Hep asıldım yani.
Peki şimdi tam bu oyunculuk kısmından biraz ilerleyerek işte hem belki tekrar hizmetçiler bağlamında da konuşuruz ama şimdi şunlar geliyor kulağımıza. Öyle bir tereddütün olmadığından eminim ama bu tereddütün kaynaklarını anlamaya çalışıyorum bir oyuncu olarak. Mesela işte gay karakter rolü için adam bulamadık abi. İşte bir abi senaryomuz vardı, işte mikro pipili bir karakter vardı. Hiçbir erkek oyuncu oynamak istemedi abi gibi şeyler geliyor, tamam mı?
Vereyim numaramı abi. <laughs> Vereyim numaramı.
Şimdi bu hani bu mesela muhtemelen bizim gibi ülkelerde olabilir bir şey. Yani mesela rol roldür ya hani şimdi bir canavarı oynayabiliyorsun.
Evet.
Karısını döven, sevgilisini döven adamı oynuyorsun. Bunda etik ahlaki bir problem görmüyorsun. Burada niye görüyorsun gibi şeyler var kafamda.
Doğru.
Hani buradaki rolle bağlaştırıp abi siz zorlandınız mı falan diye şey yapıyorum. Ama bu şeyler, kaygılar oyuncularda neden? Özellikle erkek oyuncularda tabii ki oluyor. Bunu şuna bağlayarak da sormak istiyorum ben. Aslında mesela şu an tabii ki siyasal ortamın yarattığı durum nedeniyle atıyorum işte cinsellik, işte sevişme sahneleri vesaireler falan filan çekilemiyor, edilemiyor ama ben mesela bu konuda kadın oyuncuların erkek oyunculardan daha cesaretli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çok net.
Doğru. Doğru.
Yani hani kadın oyuncularının bedenlerini gösterme, rol gereği gösterme konusunda erkeklerden çok daha cesur olduklarını düşünüyorum.
Doğru.
Dolayısıyla hani biraz bu konuda senin de bir hani oyuncu olarak şeyini merak ediyorum. Hani o beden algısının, erkeklik algısını bozacak şeylere dair neden kaygılara kapılınıyor?
Yani dediğin sorunun başında özellikle bizim ülkemizde oluyor böyle şeyler dediğin için söylüyorum. Yine bir bence politik bilinç eksikliği çok mühim bu alanda. Bizde de erkek egemenlik ezici bir güçte olduğu için işte mesela mahkeme salonlarında da görüyoruz bunu, siyasette, eğitimde, her alanda görüyoruz bunu. Oyunculukta bundan azade olmuyor anladığım kadarıyla. Dolayısıyla oradaki bireyler de yine egemen duygudan, egemen pozisyondan uzaklaşmak istemiyor olabilirler. Bu en büyük etkenlerden biri olabilir. Tırnak içinde radikal durumların bedeli bu ülkede ağır oluyor. O bedele hiç yanaşmak istemiyor ekseriyetle insanlar.
Ve dediğin gibi erkekler zaten hani egemen pozisyonda oldukları için bu pozisyonu kaybetmek istemiyorlar anladığım kadarıyla. Bu en büyük etken bence.
Anladım. Peki işin biraz şimdi mesela senin aktif siyasete atılma kararı alman, işte bunu bir parti etrafında yapma kararı alman Türkiye'de bir oyuncuysan riskli bir şey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Üstelik yani senin bir oyuncu olarak atıyorum bu tür şeye ihtiyacın olmadığı halde.
Hı hı.
Çünkü nihayetinde sen bir şekilde kariyerin en başından itibaren o dönemin en çok konuşulan dizilerinden birisinde başlamışsın.
Evet.
Sonra hani en azından televizyonda işler tıkır tıkır yolunda gidecekken böyle bir risk de alıyorsun.
Evet. Doğru.
Çünkü risk.
Doğru. Evet.
Mesela bu seni endişelendirmedi mi? Ulan hani kariyerimizin tam böyle güzel yerindeyiz. Hani böyle diziler geliyor, oynuyoruz. Hani uzun süreli oluyorlar. Ne güzel küpümüzü dolduralım diye. Hani çünkü zor bir karar bir taraftan da. Çünkü meslek o anlamda diyorum ben hani işin ya bu.
Doğrudur. Doğrudur.
Yani
Önceliklerinizin ne olduğuyla ilgili herhalde Şenay bu konu. Yani beni şundan dolayı tedirgin etmedi. Zaten düşünmedim bile bunu. Yani masaya yatırdığım bir konu olmadı bu. Benim için bir görev gibiydi bu. Sorumluluktu. Sorumluluktan kaçmak olacaktı yani. Bunu yapmamak negatif bir durum olacaktı benim için. Yapmaya zaten kendimi böyle bir teklif geldiğinde yapmaya mecburum gibi geliyor bana. Dolayısıyla işte küpü, parayı, pozisyonumu yan yana koyup böyle bir değerlendirme içine girmedim zaten. Önüme böyle bir yol açıldı. Böyle bir görev, tekrar ediyorum, benim için bir görev oluyor bu. Benim kabul etmekten başka seçeneğim ve elimden geleni yapmaktan başka bir düşüncem de olmadı. Yine olsa yine yaparım. Bu benim için değişmez. Sorumluluk olarak bakıyorum ben buna. O yüzden evet öyle oldu ve ne yapayım derim yani. Hani yapabileceğim bir şey yok. Burada benim pişman olacağım, tekrar düşüneceğim hiçbir konu olmadı, olmayacak da. Bu öncelik meselesi bu.
peki şimdi bu son dönemde özellikle işte bu dizi sektörüne yönelik operasyonlarda oyuncuların durumu vesaire işte menajerlik sistemi vesaire bir sürü şey tartışılıyor.
Hı hı.
Bunlara girmeyeceğim ama ben kişisel olarak şunu çok gözlemliyorum. Aslında bütün hikaye özellikle de mesela oyuncular açısından bir örgütsüzlük üzerinden dönüyor.
Hı hı.
Yani bu kadar ne derler? Bir oyuncular sendikası var, bir mücadele alanı yarattı ve şey yaptı ama belli ki istenilen güçte değil. Çünkü bütün bu tartışmaları bir taraftan da bitirebilecek güç biraz orada. Yani Setlerin hakkaniyetle durabilmesi için en güçlü şey aslında oyuncuların varlığı. Yani hani oyuncular bütün ülkedeki setleri bir süreliğine durdursalar milyar dolarlık bir ekonomi. Yani tabii ki diğer set şeyleriyle birlikte dayanışma halinde yapsalar. Biraz bu hani hem sektörün hem oyuncuların bütün bu krizlerle birlikte bu hani işte örgütlenme meselesinde, emek arayışı meselesinde nerelerdeyiz ya da buralar bu krizler nasıl aşılabilir?
Ben tikel olarak değerlendiremiyorum bu işleri. Mesela konuşmanın başında söylediğimiz işte politik veya entelektüel donanım olmadan kişi zaten pozisyon alamaz. Yani hayatı ne için yaşadığımız önemli. Biz de şimdi belki işte 80 darbesinden beri alırsak işte 40 küsür yıldır bir başka bir politik zemin oturdu ve buna da insanlar artık uyum sağlamış, entegre olmuş vaziyette. O pozisyonları bırakmak istemedikten sonra bir de duyguların yerini bilgi doldurması gerekir Şenay, öyle değil mi yani? Bilgi olmadığı zaman insan duygularla zaten sürüklenir. Korku yani bence çok karaktere ait bir özellik değil. Bilginin olmadığı yerde korku vardır. Eğer orada duygu vardır. Eğer basınç da varsa o duygu korku duygusu oluşur. Ama siz orayı başka bir şeyle, zemininizi başka bir şeyle doldurursanız o zaman o basınç sizi korkutmaz zaten. Dolayısıyla örgütlenme fikri, beraber tavır alma fikri, protesto etme fikri, grev fikri, bunların hepsi için bir donanım gerekir. Bunlar olacak ki bu insanlar, sırf oyunculuk sektörü için söylemiyorum, herhangi bir sektörü ele alalım. Bir araya geldiğinde içinden böyle bir konuşma, böyle bir karar, böyle bir eylem planı çıksın. O planın çıkması için bir araya gelen insanlarda o bilinç olması gerekir. Yani işimiz biraz uzun aslında. Bir anda olacak bir şey değil. Beklentimiz büyük bence. Öyle bir altyapı maalesef yok ve bu günden güne azalıyor.
Anladım. Yani biraz da tabii bu bilinçte şeyle oluşuyor işte hani mücadele ederek de oluşan bir şey hani çünkü bir nesil mücadele edecek ki bir sonraki nesle onu o deneyimi aktarabilsin.
Doğru.
Bir deneyim biriktiremeyince aslında her nesil başka bir şeyle geliyor.
Doğru.
Biraz
Orada bir kopuş oldu ama galiba. İşte yani tekrar ben birçok şeyi oraya bağlıyorum. Yani 80 darbesine bağlıyorum.
tabii tabii.
Çok iyi bildiğin şeyler senin. O hat kesildi bence o kuşak arasında ve şimdiki kuşağın besleneceği bir üst kuşak yok maalesef. Orada bir, evet, yeniden yaratmak lazım.
Yeniden yaratmak lazım onu. Daha doğrusu aslında bu tür biraz hani işte ikimiz de siyaset bilimi okuduğumuz için oradan da hani Bu tür böyle mücadele anlarında geçmişte de, geçmiş şeyle de bağ kurulur hemen.
Evet. Evet.
Ama hani ortada bir mücadele yoksa o hafıza da orada durur. Ama mücadele başladığında birileri hatırlamaya başlar.
Evet. Hatırlar.
Ya hani o deneyimi merak eder.
Doğru.
Ya 70'lerde sansüre karşı yürünmüştü.
Doğru.
O zamanlar bir sürü oyun işte meslek örgütleri vardı, etkiliydiler.
Doğru.
Hani güçlüydüler, nasıldı acaba falan diye. Biraz buna ihtiyacımız var ama her iş kolunda var.
Var. Evet.
Sadece bu alanda değil.
Evet, evet. Maalesef.
Belli ki. Peki son olarak şeyi sorayım.
Hızlı gittik. Bitiriyor mu?
Tabii tabii bayağı ama ikimiz de iyi gidiyoruz. Şeyi sormayı merak <clears throat> ediyorum. Şimdi hizmetçiler bir biçimde seni ve oyunculuğunu bir daha yeniden gösterir hale geldi. Bu belki beraberinde başka teklifleri, işte ne bileyim film vesaire gibi yeni temasları, konuşulan şeyleri de beraberinde getirmiş olabilir.
Hı hı.
Var mı böyle yakın dönemde yeniden işte ne bileyim hani sinemada, televizyonda?
Mümkün. Yani dediğin gibi bir şey oldu galiba. Böyle telefonlarım yeniden çalmaya başladı bu alanda. Ben de çok istekliyim Şenay. Yani böyle özellikle sanat içinde kalmaya, bu işlerle yoğun çalışma saatleri geçirmeye çok istekliyim. Bakalım.
İyi. Yolun açık olsun diyelim yani.
Teşekkür ederim.
Umarım bu hani şeyden sonra gelir de yeni şeyler. Hep her geçen gün çok daha zorlaşıyor. Özellikle sinema kısmı.
Evet.
Ama umarım hani yeni projeler, yeni şeylerle devam ederiz.
Evet, umarım. Tiyatro kısmı zaten Hizmetçiler dediğin gibi çok yeni. Gişemiz de iyi. Yani kapalı gişe oynuyoruz diyebilirim. Bu daha uzun süre devam edeceği anlamına <clears throat> pardon <clears throat> geliyor şimdilik. Kemal Hoca ve Moda Sahnesi ne düşünür bilmiyorum ama zaten onlarla devam etmekten mutlu olacağıma eminim. Bundan sonrası için de dediğim gibi film için de bakalım.
İyiyim. Süper. Kerem, ağzına sağlık.
Vallahi teşekkür ederim davet ettiğin için.
Geldin, sohbet ettik. Rica ederim. Umarım rica ederim.
Oyuna geldiğin için de teşekkür ederim.
Umarım yeni yeni projeler olur. Yine otururuz, konuşuruz.
Umarım. Seve seve.
Netlik Ayarı'ndan bu haftalık da bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.